Herkese merhabalar. Üniversitemis kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hesap makinelerinde toplam 7 tane 4 tip hesap makinesini tanıtacağım. Hesap makinesi alırken tabii önce olarak fiyatına ve kullanım amacımıza bakmamız lazım. Mühendislik öğrencileri için birkaç hesap makinesi önereceğim. Ve diğer fakülteler için de birkaç tane hesap makinesi göstereceğim. Öncelik olarak hesap makinesi seçiminde şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bölümümüzde integral denklem çözme, matris hesabı gibi işlemlerimiz olacak mı? Yani örneğin bir mühendislik öğrencisinde bu dediklerim olacakken bir iktisat öğrencisinde olmayabilir. Bunu nereden anlayacağız? Bunu da eğer daha hiç başlamadıysanız üniversiteye bu yıl gireceksiniz. Transkript veya işte ders paketleri, ders bilgilerinden derslerin genellikle böyle matematiksel olan dersleri bakıp araştırabilirsiniz. Üst sınıflar varsa tanıdığınız bunlardan bilgi alabilirsiniz. Bir de bazı hesap makineleri sınav esnasında yasak olabiliyor. Bazı hesap makineleri olamıyor. Genellikle programlanabilir veya hafızalı hesap makineleri yasakken normal düz hesap makineleri yasak olmayabiliyor. Bazı üniversitelerde böyle, bazı üniversitelerde bunlar çok önemli olmuyor. Hocanın inisiyatifinde bir durum. Bunları da araştırmanızı öneririm. Tabii ben bunları da tek tek genellikle bu yasak oluyor, bu yasak olmuyor dediklerimi de bilgilendirmesini yapacağım. İlk hesap makinem benim favori hesap makinelerimden Casio FX 991EX. Bu hesap makinesinde görmüş olduğunuz gibi burada denklem çözmeler, matris hesapları, istatistikler gibi birçok fonksiyon varken tabii bunların hepsi normal hesap makinelerinin hepsinde olan fonksiyonlar var. İlaveten işte ln'li, logaritmalı ve integralli işlemleri yapabiliyorsunuz. Bu bazı üniversitelerde yasak olabiliyor. Sebebi şu: hafızaya atayabiliyorsunuz birçok değeri, formülü. Burada A, B, C, D gibi kırmızıyla gösterilen rakamlara değer atayabiliyorsunuz ve bu değerleri de sınavda kullanabiliyorsunuz diye bazı üniversitelerde yasaktır. Dikkat etmeniz lazım ama bir mühendiste olması gerektiğini düşündüğüm bir hesap makinesi. Tabii fiyatı kişiye göre değişir ama genellikle pahalı gelebilir. Bunun için de bu hesap makinesinin birebir yani kopyası demek istemiyorum, benzerini Daxi firması yapmış. Bu da 280 lira. Casio FX 991EX 421 lira, 280 lira, yani 140 lira gibi bir fiyat farkı var ikisi arasında. Bunda da gördüğünüz gibi integral, logaritma, işte sinüsler, kosinüsler gibi ve hafızaya atayabilme gibi özellikleri var.
İkisi de güneş enerjisiyle çalışıyor. İçinde pil var. Bir tane AA şeklinde bir pil. Ve güneş enerjisiyle dolum yapabiliyor. Uzun süre gider. Bunlar böyle avantajları var. Ve sağlam hesap makinesi. Yani ben Casio'yu kullanıyorum. Düştüğünde daha şu ana kadar bir şey olmadı. Dax'i hiç kullanmadım, bilmiyorum. Ama değerlendirme 12 tane değerlendirme almış. 5 yıldız. Mesela bir hesap makinesi alırken soru cevap kısmına ve değerlendirme kısmına mutlaka bakın, nasıl bir ürün alıyorsanız yaptığınız gibi hesap makinesinde de bunu kesinlikle yapın. Bir de ürünün tüm özellikleri diye bir kısım var. Mesela burada çok bir şey yazmamış mesela Daxi firması. Çok az yazmış. 2 yıl garanti vermiş, onu görüyorum. Ama bir Casio'ya baktığınızda genellikle Casio'nun özelliklerinin hepsi yazar burada. Burada işte ileri düzey matematik, işte QR, evet, ve bir de QR kodu var. Mesela bir grafik çözümlemesi yapıyorsunuz. Bunu grafiği göstermez hesap makinesinde ama biz size QR kod verir. Bu QR kodda bilgisayara tarattığınızda Casio'nun kendi sitesi var. O grafiği çizebiliyor. Mesela çok aslında bir mühendislik öğrencisi için çok öğretici bir hesap makinesidir. Ben o yüzden Casio'yu tavsiye ederim. Alternatif olarak da fiyatı daha düşük diye Daxi'yi de buraya koydum. Şimdi integral almasın ama birçok işlemi de yapabilsin diyorsanız burada yine logaritmamızı, ln'li fonksiyonlarımızı, sinüs, kosinüs gibi, karekök, üslü sayılar gibi fonksiyonları yapabilen ve kesir olarak da gösterebilen, burada da zaten fotoğrafta direkt bunu göstermiş. Bazen bu istenir. Tam çözümleme istenmez. Yani kök 3'ün değerini bul değil de daha çok işte 9 kök 3 olarak elle çözülebilecekmiş gibi görünsün diye kesirle gösterim vardır. Bu kesirli gösterimi FX82S Plus yapar. FX82S Plus'ı da uzun süredir kullanıyorum. Daha hızlı bir hesap makinesidir. Hızlı derken yani pratik bir hesap makinesidir. Çok tuş yoktur, az tuş vardır. Tuşların arasındaki mesafe kısadır. Ve sınavlarda ben daha hiç yasak olduğunu görmedim bu hesap makinesinin. O yüzden daha risksiz bir hesap makinesidir. İntegral dışında da neredeyse bütün fonksiyonları vardır. 991 EX'e karşılaştırdığımızda mesela bu da istatistiki şeyleri gösterebilir. Yani standart sapmaymış, varyansmış. Bununla ilgili videomuz var. Bunu da izleyebilirsiniz. Yani hesap makinesinde hakim olmak için. Ben burayı kart olarak da eklerim. Mesela bunun bir tık ucuzu var. Ben bunu kullanmadım. Herhalde yeni çıkmış. Casio FX82 MS diye. Mesela burada da çok iyi olmasa da görüntü, logaritma, ln, kosinüsler, karekökler var. Mesela ürün tüm özelliklerine baktığımızda burada da 240'a yakın fonksiyon var. Benim yanlış hatırlamıyorsam 82S Plus'ta 360'a yakın fonksiyon vardı. Bakıyorum. Pardon, burada da 252 fonksiyon varmış. 12 tane daha fonksiyonu var S Plus'ın. Ama 240 lirayla 157 lira arasında bu kadar 12 fonksiyon için değer mi derseniz şahsi görüşüm değmez. İkisi de aynı firma zaten. Belki bakalım bunların şeyleri, ekranları farklı olabilir. Bu tam okuyamıyorum ama burada ekranlar değişmiş. Genellikle bu şöyledir. Mesela bunun ekranı farklı. ClassWiz diye bir ekran. Bu güneşte filan Casio 991 EX güneşte etkilenmez. Çok böyle yansıma yapmaz ama S82 S Plus mesela güneşte yansıma yapabiliyor. Mesela sınav esnasındasınız. Camdan güneş yansıyor. Çok göremeyebilirsiniz. Elinize kapatmanız gerekebilir gibi. Bu ekranı bilmiyorum açıkçası ama bu ekran 82 S Plus'tan iyi olacağını da düşünmüyorum fiyatına göre konuşursak aynı marka. Ama 12 fonksiyon için o kadar para vermem diyorsanız bu hesap makinesini de öneriyorum. Tekrar söylüyorum, ben bu hesap makinesini kullanmadım. O yüzden bilmiyorum. Ama özelliklerine baktığımda hemen hemen aynılar. Peki 82 S Plus 240 liraydı herhalde. 240 lirayken bunun işte birebir aynısı, sadece markası farklı olan hesap makinesi var. Tangi diye. Mesela bu 50 lira. Burada değerlendirme 4 yıldız almış. Neden puan kırılmış ona bakmak lazım. Ama hemen hemen gördüğümüz gibi aynı duruyor. Eğer çok hızlı bozulmuyorsa ve bir sıkıntısı yoksa o kadar para vermem diyene de bu hesap makinesini önerebiliriz tabii ki de. Değerlendirmeye hatta bir bakalım beraber. Neymiş ne değilmiş. İnternetimiz de çok yavaş. Bu arada bu yüklenirken ben diğer hesap makinelerine geçiyorum. Mesela şimdi burada ben tamamen hesap makinesiyle içli dışlı olmak istiyorum diyene, hesap makinesinde programlama yapmak istiyorum diyene, işte if'li, else'li, then, for gibi şeyleri çalıştırmak istiyorum diyenlere hafif bir bilgisayar vari Casio'nun FX 5800 P'sini önerebilirim. Çok iyi bir hesap makinesidir ama %99 bu hesap makinesini hiçbir hoca kabul etmez. Çünkü bu hesap makinesi yani adeta listeler bütün formüllerinizi, işte bütün çözümlemeler yöntemlerini bu hesap makinesine aktarırsınız ve sınavda sadece değer yazmanız yeter. O yüzden ben bunu çok kabul edeceklerini düşünmüyorum ama evde veya işte bir çalışma ortamında çalışmak isterseniz, bir şey öğrenmek istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ama sadece bunun için kullanacaksanız bilgisayarda da online hesap makineleri var. Programlanabilir. Ya onları da kullanabilirsiniz. Bu kadar para bilmiyorum. Yani vermek isteyen tabii ki de verir ama buna vereceğiniz paraya iki tane Casio alabilirsiniz diye düşünüyorum.
Bir de mühendislik öğrencisi değilsiniz. Sadece 4 işlem ve karekök, bir de yüzde hesabı kullanacaksınız. Belki İBF fakültelerinde veya herhangi bir fakültede 2-3 tane basit matematiksel işlem yapmanız gereken dersiniz vardır. Ya bu kadar para vermek istemiyorum diyorsunuz. Haklısınız. Yani gerek yok. Bunu da düşük fonksiyon sayılı 30 liraya alınabilecek bir hesap makinesi. Ve küçük hesap makineleri oluyor bunlar. Bunlar da yani öyle saklaması zor olmaz. Bu hesap makinesini önerebilirim. En ucuz bu diye bunu koydum. Değerlendirmede puanlamasını bilmiyorum ama düşük olmayan bir hesap makinesi tabii ki de almanızı öneririm. Onun dışında geldim mi yüklenmiyor. Bir sıkıntı var. Herhalde Trendyol'da. Şimdi bir tekrar edelim. Nelerimiz var? Casio FX991 EX tavsiye edeceğim hesap makinesidir. Sınavlarda yasak olabilir. Dikkat etmeniz gerekir. Denklem çözer, integral hesabı yapar. Birçok istatistiki verileri karşınıza çıkarır. Ekranı iyidir. Ve tuş hissiyatı güzel bir hesap makinesidir. Dezavantajları sınavlarda yasak olabilir. Diğerlerine göre hafif büyüktür. Onun dışında pahalı diğerlerine göre. Bunun muadili farklı marka Daxi 280 lira dediğimiz özellikler var. Sadece marka farklı. İntegral kullanmak istemiyorum. Öyle çok ciddi denklemler çözmeyeceğim ama logaritmamı çözsün, sinüsümü, kosinüs değerlerimi bilsin, kesirle gösterebilsin, ekranında orta halli olsun diyorsanız Casio'nun FX82S Plus 240 lira. Bunların 12 tane fonksiyonu az. Hangi fonksiyonlar az onu da yazmıyor. O yüzden tek tek araştırmak lazım da çok önemli olacağını düşünmüyorum. 12 tane fonksiyonu az. Belki bir tık ekranı kötü. Bir hesap makinesi almak istiyorsanız da yine Casio marka alayım, bilindik marka olsun diyorsanız da FX82 MS ikinci versiyon diyor. Alabilirsiniz. Bu da 158 lira. Peki 82 S Plus pahalı ama bunun muadili yok mu birebir derseniz de onun muadili de Tangi diye bir marka, bilmiyorum markayı hiç duymadım. Varmış ama muadili. Tangi fonksiyonlu hesap makinesi diyor. Bu da 50 lira. O saydığım S82 S Plus'taki özellikler varmış. Baktığım kadarıyla. 50 lira bu, 240 lira, 190 lira gibi bir fiyat farkı var. Yani ilk başta o kadar para vermektense bunu da deneyebilirsiniz. Onun dışında ben hesap makinesiyle içli dışlı olmak istiyorum. Bütün her şeyi öğrenmek istiyorum ve bir bilgisayar gibi çalışmak istiyorum diyorsanız da Casio FX 5800P'yi alabilirsiniz. Güzel bir hesap makinesidir. Tavsiye ederim. Ve son olarak da demiştik ki hesap makinelik çok bir şeyim yok. Sadece 4 işlemi yapabileyim, karekök ve yüzde hesabı yapabileyim diyorsanız da Liva diye bir markanın 30 liraya hesap makinesi var. Bu hesap makinesini de kullanabilirsiniz.